Yeri cadde üzeri.
Cadde üzeri.
Cadde üzere iyi.
5 yıllık falan yani yeni. E Bir baksanıza içine bakın bak oradan bak çok güzel.
640 lira.
İçi geniş.
Niye satıyormuş adam?
Ne bileyim ben içi geniş güzel.
Siz mi alacaksınız?
Kız biz alamayacağız, biz oturam ne yapacaksın?
Volkan kar amaçlı.
Biz 640'a.
Asansörlü, asansörlü yeri güzel, her yere yakın.
Sana da yakın olur.
Yeri merkezi güzel ama
Ne güzel işte.
Cadde üstü. Çok güzel.
cadde üstü çok güzel.
E orayı iyi la iyi iyi bak ama ses olur mu bilmiyorum.
İşlek. O elinde dolmuş geçiyor, o
Cadde üstü Mehmet yeri iyi.
Kaç metrekare?
elinde tramvay geçiyor. 140 metrekare. Geniş, büyük geniş.
Siz mi alacaksınız?
Volkan niyetini de ben onu tuturum. 10 yıl kredi ödeyeceğim. E, araba gidecek bir de.
On yıl
Evdeki
Evi satma.
ödemez canım on yıl.
para da gidecek, hacı parası da gidecek. Evde hiçbir şey kalmayacak.
Ya hacı parasını Allah verir daha hani hacıya mı
Yok
Kaç lira
gidiyor biliyorsun param olmayla.
be.
kredi çekeceksin?
Ne? 100 lira kredi çekeceksin, 10 yıl ödeyeceksin.
On yıl ödeme erkek ödeyiversiniz belki.
1.800 1.800'müş. O 10 yıl 1.800'müş.
10 yıllık.
O da kirası öder oranın.
Hı.
Ama araba yok elde. Araba parasını biriktirecek.
Öbür evi de satmıyor.
Arabası da açık durur.
Öbür ev de satmıyor.
E valla o zaman hiç bakmaz
Satmadan alıyor oğlum adam onu.
Satmadan.
öyleyse. Hacıya giden olsa da
Ama
640 100.
para gidiliyor.
araba parası gidiyor, hacı parası gidiyor.
Kaç
İkisi gidiyor.
Aman hacı.
para var lan araba hacı parası kaç para bunlara?
200 lira araba parası gidiyor. 100 lira da şey gidiyor.
500 lira arabayla hacı parası yapıyor o zaman bu.
640 ise 500
Vallahi hiç bakma
Yok
lira düş.
valla.
be.
Bir çay koyuyorum bana.
540 lira para var bunlarda. Ha?
He.
Lan 200 lira araba gidiyor, 100 lira da hacı parası gidiyor, 300.
300.
Bu bardak benim mi ki?
300 lira şey borçlanıyorsun işte.
Herhalde benim.
Kızım sizde kaç lira para var o zaman?
Nereye gidecek?
E, koyayım herhalde
Kız
Hacı söylesene.
benim.
300 lira para var bir şey yok ki.
640 lira diyorsun. 100 lira kredi çekiyorsun 540 lira.
Ben olayım
Bir de 540 lira
Mehmet bardağını
öyle vallahi hemen aldırırım adama.
para olması lazım.
Ha,
İşte altın kuruş hepsini topladığın zaman hepsi hepsi o kadar yapıyor.
He altın lira altın lira satacak.
100 lira kredi çekeceksin. Bir de evdeki
ha 100 lira paranız var, 200 lira araba sayıyorsunuz.
he, eldeki altın kuruş hepsini gidiyor işte.
300.
Evde hiçbir şey kalmıyor. Araba da kalmıyor.
O zaman sizin elde
E, kalmıyorsun
Evdeki şey de kalmıyor.
a- a- altın kuruşu sayarsan sizde 250 lira para var.
canım. Hacıya gidemiyorsun ki.
Yani işte o işte.
500 lira lan.
Yok lan.
Arabayı sayma değil mi?
200 araba var, 100 lira da şey var, 200, 350 arabayla birlikte.
Araba 200. Araba 200 lira mı?
E bu ev duruyormuş bak.
Altın kuruş para 250 lira var.
300.
350. 350 kişi var.
Böyle bir yüz lira kalıyormuş niye?
Yalnız 300 aldım altın kuruş 350 lira var işte.
100 lira, 100 lira dedim.
Ha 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 doğru.
250 200 de araba 550 yapıyor işte.
350. 100 lira kredi çekeceğim, 1.8 ödeyeceğim.
200 doğru.
Evde acı parası da gidiyor, araba da gidiyor.
Tamam yüz lira kredi ne var peki ya?
Ne bineceğiz?
Gitti.
Nereye bineceğiz?
Ya tamam arabada bir de binmeyi verin.
Broadway'e binecekmiş. Ya 10 yıl bineceğiz.
Araba niye eder sizin şimdi?
Lan ne yapacaksın arabaya? Boş ver yem var ya boş ver.
200 lira.
Vallahi esna.
Hacı ne kadar? Hacıya gitme parası ne kadar?
100 lira.
Ne yapacaksın ev? Yeter bir tane ev ne yapacak?
Vallahi boş ver.
Boş ver.
E, öbür evi sat onu al la. Öyle düşün.
Ha.
Ya bak benim evde aşağı.
Onu milyonere satın onu alın işte. Hem onların düşüyor. Kaç para satarsın?
Ha.
450'den aşağı satmayız ki. Herkes bizim orada birinci katı 405'e şeye çık bırakmışlar.
E tamam.
Yani satılan.
Tam 450 onlara satın 650 onu alın.
Ha.
Alamazlar ki 200'den fazla paraları yok ki onlar. Alsalar o diğer anını alırlar. 460'lık evi alırlar. Alacak olsalar. Alamazlar ki.
462 iyi mi?
İyi çok güzel.